Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoya karşınızdayız. Arkadaşlar öğretmen Barbie aldık. Birazdan Barbie'nin kutusunu açacağız ve oynayacağız.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsın Ezgi?
Çok iyi.
Çok iyisin. Tabii böyle güzel bir Barbie'm var. İyi olursun. Gerçekten Barbie'niz çok güzelmiş. Saçları da çok güzel. Elbisesi de.
Takvimi var.
Kahkülü de var.
Evet. Çok heyecanlandık değil mi?
Saçı da çok kıvırcık.
Arkas, arkasına bakın.
Evet, orada da bir oyun varmış. O zaman çok vakit kaybetmeden hadi kutuyu açalım bakalım.
Evet arkadaşlar, Barbie'mizi açmaya başlıyoruz.
Başlayın bakalım.
Barbie'sini kaldıralım. Dur bekle. Son, onları sonra çıkartalım. Barbie'miz böyle kahkül vardır. Onları sonra çıkartırız.
Ya.
Tamam. Bu böyle Barbie'miz çok güzel. Ayakkabıları da çok güzel. Dünya bunu çıkar. Ben de o sırada burada bir şeyler çıkartıyorum.
Evet, Barbie'miz gerçekten çok güzelmiş değil mi Ezgi?
Buraya bir şeyler sokmuşlar ama çıkmıyor. Vay canına.
Evet, çok küçük eşyaları varmış.
Evet. E,
Onlar sanırım deney tüpleri.
bence de.
Deney malzemeleri var orada. Burada Ezgi dayanamadı, çıkardı bir dünya haritası.
Ah, bir şey düştü, yere düştü.
Tamam, alırız. O ne Ezgi?
Çok güzel minik bir şey.
Tüp.
Tüp. İksir hazırlamak için mi acaba?
Evet.
<laughs>
Ay. Ben de şuradan değişik bir şey varmış burada. Dur bekle dur. Çıkartalım böyle.
Dur bekle.
Gözlüğü de vardı sanki şef.
Aa dur bir dakika, bilgisayar.
Göster bakalım.
Böyle açılıp kapanabiliyor.
Aa, bu kitap gibi.
Ben de.
Bir not defteri sanırım Ezgi.
Arkadaşlar bakın, bilgisayar.
Çok güzel. Evet, bu not defteri.
Arkadaşlar bu arada bunu ben çok beğendim.
Dönüyor değil mi? Dünya haritası.
Abicim bir tane de ben çıkartabilir miyim? Dur yardımcı olayım.
Bir dakika, şunu çıkarabilir miyim?
Bir tane de ben çıkartacağım. Bu ne mi? Bu ne mi?
<laughs>
Çok zor çıkıyor.
Evet, yardımcı olayım mı?
Ben...
Evet Zeynep, Ezgi'nin elinden alabildik. Açtık paketini.
Aa,
Bu da bir tüp gibi bir şey. Siyah bir mikroskop var.
çok güzel.
Ah, kapı çaldı. Gelebilirsin.
Öğretmenim sen bana ders verecektin ya, unutmadım.
Hmm, tamam o zaman. İlk gözlüğüm takılıydı. Şimdi geleyim. Bunu alayım. Piş, piş, piş. Evet, bundan döktüm. Şimdi birazcık da bundan dökeyim. Piş, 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 piş. Şimdi bundan dökeyim. Piş, piş, piş,
Galiba Zeynep büyük bir iksir yapıyor.
piş. Evet, şimdi e, döktüklerimi yazayım. Şimdi bunu bilgisayara getireyim. Çık çık çık. Evet öğrencim, anladıysan dersi sen de anlat bakalım. Neler öğrendin?
Her şeyi öğrendim öğretmenim.
Aferin, gidebilirsin şimdi. Çık çık çık.
Aa, şimdi de öğretmen güzel prensesimiz Ezgi olmuş.
Çık çık.
Giyebilirsin. Çık. Öğretmenim, siz bana demiştiniz ya, ben sana yarın gel, ben sana çok önemli bir ders anlatacağım demiştiniz.
Aferin, ben unutmamıştım. Sen de unutmamışsın. Gözlüğümü alayım takayım.
Evet, gözlüğü de takılıyor öğretmenin.
Öğretmenim, kahkülünüz çok güzel olmuş.
Ne? Senin aklın yok mu ki?
Evet.
Neden?
Bugün derste ne anlatacaksınız Ezgi öğretmen?
Tüp.
Den- deney mi yapacaksınız?
Tüpleri.
Şimdi bundan biraz dökelim bakalım.
Döküldü döküldü.
Çık çık çık. Şimdi bunu koyuyoruz. Mavisini döküyoruz. Çık çık çık. Şimdi bundan dökeyim. Çık çık çık. Bunu koydum. Şimdi bunu çık çık çık.
Öğretmenim, galiba çok güzel bir deney yaptınız.
Hı. Şimdi bunu bilgisayardan yazacağım. Sonra yazacağım kitaptan. Çık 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 çık. Tamamdır. Bu kadar. Şimdi gidebilirsin. Bay bay.
Bay bay öğretmenim. Yarın yine geleceğim. Bana çok güzel dersler anlattınız. Hoşça kalın.
Hoşça kal. Çık çık çık. Arkadaşlar biz Barbie bebeklerimizle oynamaya devam ediyoruz. Ve ve like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın, görüşürüz.
Görüşürüz.